Herkese merhabalar. Ülke olarak çok zor dönemlerden geçiyoruz. Ve bu yüzden genel olarak herkesin enerjisi düşük, frekansı düşük. Kafamızın içinde konuşan ses çok aktif, devamlı bizi aşağıya çekmeye çalışıyor. Ve bizi şimdiden, şu andan ne yapıyor? Uzaklaştırıyor. Ve frekansımızı düşürüyor. O yüzden bugün hem mevcut anda olma hem de frekansımızı biraz da olsa yükseltmeyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Çünkü hepimiz bir bütünün parçalarıyız. Bizi ayrıştıran, ötekileştiren şey kafamızın içinde konuşan ses. Biz insanoğlu her şeyle bir bütün olduğumuzun tam idrakinde olduğumuz zaman aslında hayatta birçok şey çok hızlı bir şekilde değişip dönüşmeye başlayacak. Evet. Şu an mümkünse rahat olabileceğiniz bir alana çekilin. Omurganız dik olacak şekilde gözlerinizi kapatın ve sadece gözler kapalı bir şekilde nefesinize konsantre olun. Her nefes alışverişinizde vücudunuzun rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Bütün vücudunuz rahatlıyor ve gevşiyor. Saç tellerinizden ayak parmaklarınıza kadar rahatlıyor ve gevşiyorsunuz. Aklınıza bir takım düşünceler gelebilir. Geldiğinde sadece nefesinize tekrardan dönün.
Çok derin derin nefes almanıza gerek yok. Nefesiniz kendi akışında olsun ve vücudunuzun rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Şimdi şunu yapacağız. Nefes alıp vereceğiz ve bir diyeceğiz. İçinizden. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aklınıza bir şey gelirse kaldığınız sayıdan tekrardan 1'e dönün. Şimdi de önce sayı, sonra nefes. 1, 2, 3, 4, 5. 10'a kadar böyle devam edin. Şimdi bütün algınızı dışarıdan gelen seslere verin. Şehrin gürültüsünü, O gürültünün içindeki sessizliği ve dinginliği hissedin. Her şeyin ritmini, o ritmin içindeki ahengi hissedin. Şimdi içinizden şunu sorun kendinize. Ben kimim? Bu soruyu sorarken aynı zamanda bu soruyu gözlemleyin. Ben kimim? Soruyu soran, soruyu gözlemleyen. Ben kimim? Şimdi de nefes alırken içinizden ben zihin değilim. Verirken de ben beden değilim. Tekrarlayın. Ben zihin değilim. Ben beden değilim.
Şimdi kendinizi bir çemberin içinde hayal edin. Bu çember sizin şimdiye kadar yaşadığınız acıları, ızdırapları, kederleri, her şeyi ama her şeyi içinde barındırıyor. Bu çemberin hemen yanında yepyeni, yeni bir sen çemberi var. Birazdan bu çembere geçiş yapacaksınız. Ve sizi aşağıya çeken bütün o negatif duyguları eski çemberde bırakacaksınız. Hazırsanız yeni çembere geçiş yapın. Yepyeni, yeni sen çemberi. Kendinizi bir kuşun tüyü kadar hafif hissedin. Şimdi toprak anadan kırmızı yaratıcılık enerjisi ayak altlarınızdan yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Ve çıkarken bütün çemberin içine doluyor. Aynı zamanda eş zamanlı tepe bölgenizden bembeyaz ilahi ışık tam tepe bölgenizden, tepe çakranızdan içeri doğru akıyor.
Ve o da çemberinizin içine dolmaya başlıyor. Ve bu iki enerji göbek bölgenizde birleşiyor. Ve bir enerji topu gibi büyümeye başlıyor. Aynı zamanda yine tepe bölgenizden yemyeşil şifa enerjisi tepe bölgenizden içeri doğru akmaya başlıyor. Sizi ruhen, bedenen ve zihnen şifalandırıyor ve arındırıyor. Ve bu üç renk tam göbek bölgenizde birleşerek büyümeye başlıyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve adeta bir havai fişek gibi patlayarak renk cümbüşü halinde auranıza yayılıyor ve sakin bir göle atılan taş gibi bulunduğunuz yerden halka halka yayılmaya başlıyor. Ve frekansınız yükseliyor. Bulunduğunuz odayı kaplıyor, bulunduğunuz evi kaplıyor, bulunduğunuz apartmanı kaplıyor, bulunduğunuz mahalleyi kaplıyor, bulunduğunuz şehri kaplıyor ve halka halka bütün Türkiye'yi kaplıyor. Hissedin. Sizler Yaradan'ın parçalarısınız. Kaynağınız koşulsuz sevgi. Korunuyorsunuz ve arınıyorsunuz. Arınıyor ve korunuyorsunuz.
Evet. Acele etmeden, yavaş yavaş kendi bedenimize ve şimdiye gelebiliriz. Herkese şifa olsun arkadaşlar ki öyle de olur. Sistem niyetle çalışır ve niyet çok önemli. O yüzden yaptığınız her eylemde kalben niyetlerde bulunun. Şifaya niyet edin. Bu günlerin geçeceğini bilin. Hayatta her şey geçiyor. Mutlak acı ve mutlak mutluluk yok. Ve zaten geçici bir dünyanın kalıcı bir hasar vermesi imkansız. Evet, şu an acımız büyük. Kaybettiğimiz canlar. Şu an hala göçük altında bekleyen canlar. Dışarıda ama hala o etkiyi atlatamamış canlar. Hepsine şifa olsun. Kendi üzerinize çalışın arkadaşlar. Biz ayrı değiliz. Biz bütünün parçalarıyız. Evet, okyanusta bir dalga gibiyiz. Bizi dalga gibi gösteren bir egomuz var. Ama biz egomuzun farkında oldukça, kafamızın içinde konuşan sesin farkında oldukça ne oluyor? Artık yavaş yavaş ego zihin programından aşağı doğru çekiliyoruz ve okyanusla bir bütün haline geliyoruz.
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.